M H P Genel Başkanı Devlet BAHÇELİ iki bin yirmi üçe doğru aday belli karar net mitinglerinin ilkini Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı şehir olan Sivas'ta gerçekleştirdi. Miting günü olarak Sivas Kongresi'nin yüzüncü yıl dönümünü seçen BAHÇELİ, tarihi Sivas Kent Meydanı'nda kalabalık bir topluluğa hitap etti. Programda partililere seslenen BAHÇELİ, dış güçlerin bin dokuz yüz yirmi üçün rövanşını iki bin yirmi üçte almak için tuzak kurmaya devam ettiklerini söyledi.
Dikkat ediniz. yüz yıl, yüz üç yıl önce Türk milletine kefen biçenlerin kalıntıları farklı kılık ve maskelerle tekrar karşımızdadır. Mandacılar bir kez daha harekete geçmişlerdir. Yabancıların esaretine ve emir erliğine heves eden devşirmeler yeniden seferber olmuşlardır. Zaman değişse de oyun aynıdır, senaryo aynıdır, alçaklığın şeklinde ve şemasında değişiklik görülmemiştir.